on Kasım iki bin yirmi tarihinde <clears throat> Kahramanmaraş'ın Çukurhisar Mahallesi veya köyüne geldim. Karşımda dağların eteğinde böyle uzayıp giden en az yaklaşık on bin dönüm arazi içinde olan bir ovalık bölge var. Çevresi dağlarla çevrili. Çukurhisar köyüne yaklaştığımda köyün eteğinde böyle kaya mezarlarını gördüm. Bakın bu mezarlıkta mezarın giriş kapısı, hemen yan yana iki mezar var ve mezarın da üzerinde böyle <clears throat> eski Yunan ve Romalılar zamanında kullanılan bir simge var. Evet, bir kutsal simge, bir tanrıça veya tanrı olabilir. Mezarı koruyan bir özelliği olsa gerek. Hemen mezarın da önünde böyle uzayıp giden bir lahit mezar var. Bu ovaya yerleşen insanların kurduğu bir şehir olsa gerek. Bakın hemen kayaların alın kısmı burada oyulmuş ve ev yapılmış. En soğuk günlerde kapılar kapandığında insanlar yatıyor, kalkıyor, yiyor, içiyor ve burada barınıyor. İki ev yan yana. Ama karşımdaki kaya mezarı buradaki zengin bir şahsiyete ait olsa gerek. Çukurhisar Köyü on Kasım iki bin yirmi tarihinde bu şekilde gördüm. İnsanoğlunun bir garip hatırası burada bu şekilde yaşıyor.